Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarındasınız. Bugün yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi. Her hafta haftanın ilk iş günü olduğu gibi analiz programıyla karşınızdayız. Ben Reşat Güngör. İlk olarak piyasaların açılış rakamlarına bakacağız. Dolar, Euro ve altın yükselişte. Dolar yedi nokta kırk bir, Euro dokuz nokta sıfır üç, altınsa dört yüz kırk üç liradan işlem görüyor. Efendim malum salgın öncesinde bilançoları ve işleri bozulmaya başlayan reel sektör işletmeleri pandemi döneminde dağıtılan kredilerle birlikte daha da kırılgan bir hale geldi. Bizler de haftalardır hem gazetemizde hem de dijital platformlarda bu soruna dikkat çektik ve iki bin yirmi bir yılında ekonomimizin en büyük sorununun iflas eden işletmeler ve batık krediler olacağına vurgu yapmıştık. Geçen haftanın son günü TESK Başkanı Bendevi Palandöken'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabulünde de bu konu gündeme geldi ve özellikle yeme içme sektörüne ilişkin bir takım esneklikler için gözler bugün yapılacak bilim kurulu toplantısına çevrildi. Soruna ilişkin bir başka gelişme de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen bir soru önergesi oldu. Önergede reel sektör finansal borçlarının gayri safi yurt içi hasılaya oranı iki bin yirmi Ocak'taki yüzde elli altı seviyesinden Ağustos ayı itibariyle yüzde altmış dokuza ulaştı. Faizlerin yeniden artmasıyla krediyle işlerini döndürmeye çalışan şirketler iflasa sürükleniyor ifadeleri yer aldı. yirmi yedi Aralık gecesi tatile giren Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu da yarın çalışmalarına bıraktığı yerden devam edecek. Öncelikli konuysa son haftalarda sıkça dillendirilen reform adımları olacak. Ekonomi ve hukuk alanında gerçekleştirilecek reformların bu hafta yapılacak AK Parti M Y K toplantısında ele alınması ve Şubat ayı içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuna açıklanması bekleniyor. Yarın toplanması muhtemel AK Parti M Y K'da geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan taslak metnin ele alınarak son şeklini alması bekleniyor. Bu arada pandeminin ekonomiye olan etkilerinin azaltılması amacıyla salgın ve kısıtlamalardan etkilenen iş yerlerine yönelik getirilen mücbir sebep hali bu kez kapsamı daraltılarak yeniden uygulamaya sokuldu. Resmi gazetede yayınlanan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın beş yüz yirmi dört sayılı Vergi Usul Kanunu tebliğine göre mücbir sebep kapsamına İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle faaliyetlerine ara verilen veya faaliyetleri durdurulan iş yerleri giriyor. Bu işyerleri bir Aralık iki bin yirmiden itibaren faaliyetlerine tekrar başlayıncaya kadar K D V, muhtasar, e-devlet beyannamelerini vermeyecekler, tahakkuk eden vergileri de ödemeyecekler. Evet, genel ekonomi gündemi bu şekildeydi. Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündemine baktığımızda ise başlığımız yağ sektöründe yanlış politika ithalatı artırıyor şeklinde oldu. Ayçiçek yağındaki önlenemez fiyat artışı son dönemde Türkiye gündeminden düşmüyor.
Vatandaşlar yaşanan duruma tepki gösterirken yetkililer yüzde yirmilik zam daha gelebileceğini söyledi. Devletin tarımda pazarlama stratejisinin yanlış olduğunu vurgulayan Altaş Yağ Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Altaş hem sorunları hem de çözüm önerilerini dile getirdi şeklinde manşetimiz. Ve Onur Çetinceviz Türkiye'de altmış üçüncü, Ankara'da üçüncü oldu. Onur Grup Yönetim Kurulu Başkanı Onur Çetinceviz, iki bin on dokuz yılı gelir vergisi rekortmenleri listesinde Ankara merkezli olarak listeye üçüncü sırada girerken on bir milyar sekiz yüz altmış milyon dört yüz sekiz bin yetmiş iki lira gelir vergisi beyanıyla Türkiye sıralamasında altmış üçüncü sırada yer aldı. İlk sayfada bir başka başlığımız Türkiye makine sektöründe artık büyük oyuncu şeklinde. Makine sektörü katma değer yaratan, teknolojik yeniliklerle birlikte sürekli gelişen, geniş yan sanayi ağına sahip olan, ülkedeki istihdama ve ihracata katkı sağlayan bir sektördür. Biz de Karadeniz Ekonomi Dijital Platformlarında ağırladığımız Sarıgöl Konveyör Sistemleri Yönetim Kurulu üyesi Semih Sarıgöl'le makine sektörünün Türkiye'deki gelişimini ve şirketin yeni yatırımlarını ele aldık şeklinde. Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin yatırımcılara seslenişi, ihracatçı siyaset yapmaz, gerçekleri rakamlarla ortaya koyar şeklinde Elif Sevinç'in açıklamaları ve süt fiyatları neden zamlandı sorusuna verilen cevaplar da gazetemizin bu haftaki sayısında yer alıyor. Ve bir de yazı dizimiz var biliyorsunuz. Bu hafta Bartın'dayız. Sular Tanrısı'nın diyarı Bartın'da. Bu hafta Yunan mitolojisinde tanrıların babası Okyanus'un çocuklarından biri olan Partenya'dan Bartın'a dönüşen sular diyarındayız. Aldığı isimden güç alıp toprağı bereketlendiren, iklimiyle doğaya hayat veren, yerin altında kara elmasa kapılarını açmış ve gün geçtikçe fark yaratarak geleceğe emin adımlarla yürüyen iki yüz bin kişilik nüfusa sahip bir kent Bartın'ı bu hafta mercek altına aldık. İkinci sayfamızda Bartın'ı detaylandırdık. Üçüncü sayfamıza geldiğimizde ise Merkez Bankası'nın piyasayı kırk üç milyar lira fonladığı şeklinde bir haberimiz var. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bugün miktar yöntemiyle düzenlediği yirmi altı Ocak vadeli repo ihalesiyle piyasaya kırk iki milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz seksen iki lira para verdi. İhaleye seksen dokuz milyar dokuz yüz yirmi beş milyon liralık teklif geldi. İhalede basit faiz yüzde on yedi olurken bileşik faiz ise yüzde on sekiz nokta elli seviyesinde gerçekleşti. Ziraat Bankası'nın tarım kredileri iki bin yirmi yılında yüzde yirmi dört arttı şeklinde bir başka haberimiz var. Ziraat Bankası Tarımsal Pazarlama Grup Başkanı Ferhat Pişmaf, Ziraat Bankası'nın tarım kredilerinin geçen yıl yüzde yirmi dört artarken bankanın son beş yılda tarımsal üreticilere kullandırdığı kredi hacminin iki yüz iki milyar lirayı aştığını bildirdi. Ziraat Bankası'ndan yapılan açıklamada görüşlerine yer verilen Pişmaf, Ziraat Bankası'nın son beş yılda doğrudan tarımsal üreticilere kullandırdığı tarım kredilerinin hacminin iki yüz iki milyar liraya, kredi kullandırılan üretici sayısının ise iki milyon üç yüz bin kişiyi aştığını bildirdi. Pişmap, halen kredileri devam eden yaklaşık altı yüz seksen beş bin üreticimizin bankamızdaki tarım kredisi miktarı seksen milyar liranın üzerindedir. Bu kredilerin yaklaşık yüzde yetmiş yedisi Hazine ve Maliye Bakanlığımızın faiz desteği uyguladığı kredilerden oluşuyor ifadelerini kullandı. Üçüncü sayfada Murat Gürsoy'un makalesine göz attığımızda ise tarımda gücümüzü kullanmalıyız başlığı yer alıyor. İş dünyasının gündeminde bir yandan reformlar noktasında atılacak gerekli adımlara ilişkin beklentiler yatarken pandemiyle beraber gıda güvenliğinin bir ülke için ne kadar önemli olduğu da net bir biçimde görülmektedir. Gazetemizde gelecek on yıla damgasını vuracak en son, en önemli iki konunun iklim değişikliği ve gıda güvenliği olacağını uzmanların bakış açılarıyla kamuoyu yaratarak anlatmaya devam ediyoruz. Ülke olarak tarımdaki gücümüzü mutlaka kullanmalıyız. Bu hafta Karadeniz Ekonomi Gazetesi olarak yağ sektörünü manşetimize taşıdık. Yağ fiyatlarında öngörülemeyen artışın nedenlerini ve gelişmeleri Altaş Yağ Sanayi Genel Müdürü Uğur Altaş'ı konuk ettiğimiz Karadeniz Ekonomi Sohbetlerinde mercek altına aldık şeklinde Murat Gürsoy'un yazısı devam ediyor. Ve dördüncü sayfa, dördüncü sayfada Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe ile ilgili bir haber var. Başkan Tepe yatırımcılara seslendi. Başlığımız bu şekilde. Gülyalı'nın Turnasuyu Mahallesi'nde imar uygulanması yapılmayan çok az bir yerin kaldığını vurgulayan Başkan Tepe yatırımcılara çağrıda bulundu. Türkiye'nin en genç belediye başkanı unvanına sahip olan ve göreve geldiği günden itibaren yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe, hafta içinde Altaş T V'ye katılarak önemli açıklamalarda bulundu. İlçede dokuz tane esnafın olmasından dolayı eleştirilere maruz kaldığını, ancak bu duruma hak verdiğini belirten Tepe, aslında tartışılması gereken eleştirilerden ziyade yapılan eylemdir. Bizim hesabımıza gelen para elli beş bin lira. Bu paranın yüzde yirmisini esnafımıza destek olarak verdik. Bizi eleştirenler haklılar, ancak ilkemiz, ilçemizde yüz tane esnaf olsaydı yine bu destekleri yapacaktık şeklinde haber devam ediyor. Çetin Ceviz Türkiye'de altmış üçüncü, Ankara'da ise üçüncü oldu şeklinde bir başlığımız var yine dördüncü sayfamızda. Gelir İdaresi Başkanlığı iki bin on dokuz vergilendirme dönemine ilişkin yıllık gelir vergisi ve kurumlar vergisi beyannamelerinin değerlendirilmesi sonucunda Türkiye genelinde en fazla vergi beyan eden yüz mükellef listesini açıkladı. Toplam altmış yedi kişi ilk yüz içindeki isimlerini gizlediler. Kurumlarda birinci sırada Merkez Bankası yer alırken bin dokuz yüz seksenli yıllarda karayolları müteahhidi olarak iş hayatına giren Ordulu Onur Grup Yönetim Kurulu Başkanı Onur Çetinceviz, iki bin on dokuz yılı gelir vergisi rekortmenleri listesinde Ankara merkezli olarak üçüncü sırada yer alırken on bir milyar sekiz yüz altmış milyon dört yüz sekiz bin yetmiş iki lira gelir vergisi beyanıyla Türkiye sıralamasında altmış üçüncü oldu.
Ve beşinci sayfadayız. Cruise'ler iki bin yirmi bire ümitli girdi. Celestyal Cruise Baş Ticaret Sorumlusu Leslie Padden, gelişmiş ve hızlandırılmış biniş ve iniş deneyimleriyle kapsamlı ve güvenli sağlık hizmetleri sunacaklarına dikkat çekerek sezon programını açıkladı. Buna göre Türkiye'den iki bin yirmi birin ilk kruvaziyer tur çıkışı yirmi beş Nisan'da Kuşadası'ndan olacak. Yunan Adaları ve Doğu Akdeniz yolculuğunda geri sayım başladı. iki bin yirmi bir programını daha önce altı Mart olarak açıklayan Celestyal Cruise, pandeminin uzun süreli etkilerini dikkate alarak ilk tur tarihini güncelledi. Celestyal Cruise'un bu süreçte operasyonel olarak seyahat hizmetlerinin geliştirilmesine fokuslandığına dikkat çeken Baş Ticaret Sorumlusu Leslie Padden, iki bin yirmi bir sezon tur programını açıklarken Atina'da yeni bir güvenli ve rahat kalkış term-, terminali oluşturduklarını da duyurdu. İhracatçı siyaset yapmaz, gerçekleri rakamlarla ortaya koyar. Bu açıklamada Edip Sevinç'ten geldi. Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Edip Sevinç, biz kanunla kurulmuş bir sivil toplum kuruluşuyuz. Kuruluş olarak hiçbir zaman siyasi tartışmalara dahil olmadık. Fındık ihracatının seyrinin ne olduğunu net bir şekilde açıkladığımız rakamlardan görebilirsiniz. Bu rakamları okuyup okuyamamak veya anlayıp anlayamamak muhataplarının kendi sorunlarıdır. Kuruluş olarak herhangi bir algı operasyonunun içerisinde olamayız. Açıkladığımız rakamlarda gerçeklerin dışında bir algıyı işaret etmiyoruz. Daima rasyonel gerçeklerle konuşuyoruz. Ancak bu gerçekler zaman zaman bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Bu da normaldir dedi. Açıklamanın detayları Karadeniz Ekonomi Gazetemizin beşinci sayfasında yer alıyor. Beşinci sayfada bir başka açık haberde Giresun'dan. Giresun ikinci O S V tam doluluk oranına ulaşınca istihdam rakamı beş bin kişiyi bulacak şeklinde bir haber var. Giresun ikinci Organize Sanayi Bölgesi olarak adlandırılan Bulancak'taki arsa tahsisi yapılan beş yeni firmanın yatırım alanları ile ilgili bilgilendirme toplantısı tamamlandı. Yapılan sunuma göre Giresun ikinci Organize Sanayi Bölgesi'nde dokuz firmanın yatırımlarını tamamlayarak faaliyetlerini sürdürdüğü ve pandemi dönemine rağmen bin üç yüz kişiye istihdam sağlandığı bildirildi. Altıncı sayfamızda Murat Gürsoy'la Karadeniz Sohbetlerinde manşetimiz yer almakta. Türkiye'de profesyonel tarım uygulanmalı ama bizde köylülük usulü hakim. Modern tarım yapabilmek adına arazilerin büyük olması lazım. Ancak ülkemizde profesyonel tarım yapılmıyor. Çiftlik, çiftçilik usulüyle değil de köylülük usulüyle yapıyoruz. Ben Türkiye'yi gezen biriyim. Ayçiçeği bölgeleri belli. Gümüşhane, Hakkari, Muş ve Bayburt gibi yerlerde anormal derecede dikilebilecek araziler var. Biz rol model olarak Gümüşhane'nin Şiran ilçesinde Üniversite, Belediye ve Tarım İl Müdürlüğü ile ortak bir çalışma gerçekleştirdik. yirmi yirmi beş yıldır dikilmeyen tarlalara aspir bitkisi diktirdik. Rol model olsun istedik ama hiçbir bakanlıktan yeterince ilgi görmedik. Bu açıklama Uğur Altaş'a ait e, açıklamanın detayları da altıncı sayfamızda. yedinci sayfamızda bir sorumuz var. Süt fiyatları neden zamlandı şeklinde. Türkiye'de koronavirüs salgını nedeniyle artan hayat pahalılığı temel gıda ürünlerinde yüksek zamlara neden olmuştu. Son olarak fiyatında yüzde yirmi iki zam yapılan sütün litresinin yedi sekiz lira arasında gidip gelmesi vatandaşı iyice yormaya devam ediyor. Ne oldu da süt fiyatlarına bu kadar zam geldi? Biz de bu konuyu Türkiye Süt Üreticileri Merkez Birliği Genel Başkanı Tevfik Keskin'e sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Süt üreticilerinin sorunlarına değinen Keskin, girdi maliyetlerinin çok yüksek olması, elektrik, mazot, gübre ve özellikle kaba ve keşif yemlerin fiyat artışı üreticinin en büyük sorunu oldu. Süt fiyatlarının düşük olması, yapılan fiyat artışlarının yetersiz kalması üreticinin sorunlarının başında geliyor ifadelerini kullandı. Açıklamanın detayları Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin yedinci sayfasında. yedinci sayfamızda bir başka başlığımız Karadeniz'den Çin'e ihracat geçen yıl yüzde kırk arttı şeklinde. Doğu Karadeniz İhracatçılar Birliği verilerinden öğrenilen, edinilen bilgiye göre Karadeniz'den Çin'e iki bin yirmi yılında yüz kırk bir bin yedi yüz elli sekiz tonluk ihracat gerçekleştirildi. Söz konusu ihracattan iki yüz on sekiz milyon altı yüz kırk üç bin beş yüz altmış bir dolar gelir elde edildi. Bölgeden söz konusu ülkeye ihracat yüz on yedi bin altı yüz otuz altı tonluk ürün karşılığı yüz elli altı milyon altı yüz on sekiz bin dokuz yüz seksen dolar kazanılan iki yüz on dokuza göre miktarda yüzde yirmi nokta beş, değerde de yüzde kırk artış anlamına geliyor. En fazla ihracat yapılan sektörler başlığının altında da Karadeniz'den geçen yıl Çin'e on yedi sektörden ihracat gerçekleştirildiği belirtiliyor. Bölgedeki on sekiz ilden iki bin yirmi yılında maden ve metaller, fındık ve mamulleriyle demir ve demir dışı metaller en fazla dış satım yapılan sektörler oldu. Bahsi geçen dönemde yüz beş milyon altı yüz kırk üç bin yedi yüz otuz dolarlık maden ve metaller, sekiz milyon beş yüz altmış iki bin altı yüz altmış sekiz dolarlık fındık ve mamulleriyle kırk altı milyon sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz on yedi dolarlık demir ve demir dışı metaller ihraç edildi. Bunun yanı sıra Kastamonu, Rize ve Trabzon'da iki bin yirmi yılında Çin'e en fazla dış satım yapan üç il oldu. Son iki haberimiz de şu şekilde. Türkiye geçen yıl yüz on yedi Türkiye geçen yıl on yedi nokta bir milyar dolarlık makine ihraç etti. Makine İhracatçıları Birliği'nden yapılan açıklamaya göre sektörün ihracatı Aralık ayında iki bin on dokuzun aynı dönemine göre yüzde on yedi buçuk artış gösterdi. Son çeyrekte büyük bir atılım yaparak yüzde dokuz artış kaydeden sektörün ihracatı yıl genelinde on yedi nokta bir milyar dolar oldu. Sektör iki yüzden fazla ülkeye üç nokta bir milyon tonluk makine satışı gerçekleştirdi. Ve bugünkü gündemimizde son başlığımızda bulgur ve muz toptancılarına soruşturma şeklinde Rekabet Kurulu aldığı iki ayrı kararla Duru Bulgur firmasıyla Mersin'in Bozyazı ve Anamur ilçesinde muz toptan ticareti yapan on yedi teşebbüs ve bir dernek hakkında soruşturma açtı. Rekabet Kurulu'nun kararlarına ilişkin kurum internet sitesinde yapılan açıklamada Duru Bulgur'un daha önce şikayet üzerine incelendiği, rekabet ihlali görülmediği kararına varıldığı, bunun üzerine şikayetlerin Rekabet Kurulu kararına karşı Ankara on üçüncü İdare Mahkemesi'nde dava açtığı hatırlatıldı. Evet, Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündeminden bu haftalık da bu kadar. Haftaya yine aynı saatte karşınızda olacağız. Hoşçakalın.